Tarihler 25 Eylül 1396'yı gösterdiğinde Tuna kıyılarında insanlık tarihine geçen destansı bir savaş yaşanıyordu. Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid, Anadolu'dan kalkıp Avrupa'nın kalbine kadar ilerlemiş, karşısında ise neredeyse tüm Batı dünyasını toplamış dev bir Haçlı ordusu vardı. Macar Kralı Sigismund'un önderliğinde Fransa, Almanya, İngiltere, Polonya ve daha birçok Avrupa ülkesinden gelen şövalyeler, Papa'nın çağrısıyla birleşmişti. Amaçları açıktı: Osmanlı'yı Avrupa'dan atmak ve İslam'ın ilerleyişine son vermek. Haçlılar, Niğbolu Kalesi'ni kuşattıklarında zaferlerinden o kadar emindiler ki Bayezid'in ordusunu küçümsediler. Oysa Yıldırım Bayezid, Anadolu'daki birliklerini hızla toplayarak gece gündüz ilerlemişti. Haçlılar bunu fark ettiğinde artık çok geçti. Savaş başladığında Osmanlı klasik bir taktik uyguladı. Hafif süvariler öne sürüldü, düşmanı yıpratmak için hızlı saldırılar yapıldı. Ardından merkez birlikleri, Yeniçeriler ve ağır piyadeler devreye girdi. Bayezid'in taktik zekası ve birliklerin disiplinli yapısı, Haçlıların plansız ve kibirli tutumunu ezdi geçti. Özellikle Fransız şövalyeleri başlarına buyruk davranarak düzeni bozdular ve Osmanlı pusu taktiğine yakalandılar. Savaş sonunda binlerce Haçlı öldü ya da esir düştü. Fransız komutan Jean Boucicaut gibi birçok asilzade fidye karşılığında serbest bırakıldı. Kral Sigismund ise Tuna'ya sığınıp kaçmayı başardı. Bu zaferle Osmanlı Avrupa'ya korku saldı. Yıldırım Bayezid yalnızca bir komutan değil, çağının en büyük stratejistlerinden biri olduğunu gösterdi. Artık Avrupa, Osmanlı'nın gerçek gücünü kabul etmek zorundaydı. Niğbolu sadece bir zafer değil, bir milletin kararlılığı, bir padişahın dehası ve tarihin seyrini değiştiren büyük bir dönüm noktasıydı.